Merhaba arkadaşlar. Bugün size insülin pompası nasıl takılır bunu göstermek istedim. Ee, gebeliğimin otuzuncu haftasındayım şu anda. Gebeliğimin başından itibaren insülin pompası kullanıyorum. Arada küçük bir tatil dönemimde çıkardığım oldu ki şu an o dönemdeyim. iki hafta kadardır pompa kullanmıyorum ama kalemle de bir şekilde yönetebildim. Bir sıkıntı yaşamadım. Sadece daha stabil, daha düzenli ilerlesin, bazı saatlerde yükseliş, azalış olmasın diye tekrar pompaya geçiyorum. Yazın kullanmak çok daha zormuş. Bunu ilk defa deneyimliyorum. Çok meşgul etmeden size hemen e, başlayalım. Öncelikle ben doktorumun yönlendirmesiyle almıştım ama siz başka marka da kullanıyor olabilirsiniz. Medtrum'un e, kablosuz insülin pompasını kullanıyorum. Bunun içerisinden çıkan sabit ürünler var arkadaşlar. Bu e, insülin kumandası. Buradan bütün ayarlarımızı yapıyoruz. Pompanın kumandası, buradan insülinimizi gönderiyoruz, takip ediyoruz. Sensör verileri de burada gözüküyor gibi gibi e, pek çok şey bununla yapılıyor zaten. Ve bu e, cihaz çıkıyor. Bu cihaz rezervuar dediğimiz şu cihazlara monte ediliyor, takılıyor. E, her seferinde bu cihaz bittiğinde bu atılıyor, rezervuar atılıyor. Daha sonra yenisini takıyoruz. Nasıl kullanacağız? Şimdi bunu yapalım. Bu rezervuar setimiz. Öncelikle bunlar genelde onlu paket olarak satılıyor. Şöyle ki kutuyu açtığınız zaman içerisinden on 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 düşürüyorum tabii bir yandan olsun. on on onlu bunlardan çıkıyor. Bunlar normalde e, üç gün kadar kullanıldığı söyleniliyor ilk bilgi verilirken, ama bunları uzatmak sizin elinizde oluyor. Şöyle ki birkaç tri vardı. Bana şey demişlerdi bu cihazı ilk aldığımda, takıp biraz oynattığınız zaman yeniden başla görevi görüyor. Ve üç gün sonra ben bunu altı güne uzatabiliyordum. Benim bunu yedi güne uzattığım da oldu. Duyduğuma göre dokuz güne uzatanlar da olmuş. Ama tabii kullandığınız insülin oranı da çok önemli burada. Daha yüksek bir doz kullanıyorsanız insülininiz daha çabuk bitiyor. iki yüz ünite kadar insülin alıyor. Ama ilk başta gördüğünüzde iki yüz gibi göstermiyor. Yani birden yüklediğinizde yüz seksen yedi oluyordu. Ben işte ikinci uzatmaya geçtiğimde bir on on beş ünite daha fazla oluyor gibi şeyler oluyor. Yani açıkçası altı gün kullanabiliyorsunuz genel olarak çok yüksek dozlarınız yoksa. Bazen ben bolusları şey bu cihazdan göndermeyip dışarıdan alıp süreyi daha da uzattığım olabiliyor. Bir triği daha var. Direkt hiç uyarı yapmadan, cihazı ayırmadan size videonun sonuna doğru onu da göstereceğim.
İlk defa kendimi takıyorum. Ee, genelde eşim bu konuda bana destek oluyordu ama şu anda kendisi işte olduğu için iş başa düştü. Birlikte kızımla yapacağız. Haydi bakalım. Rezervuar setimizi açıyoruz. Şöyle. İçerisinden bu üç günlük cihaz dediğimiz, bunun pili dayandığı kadar gidiyor. Yani yedi günü gördüm, dokuz günü gören de olmuş. Ama daha uzuyor mu, uzamıyor mu, yeter mi, kullanabilir misiniz onu bilmiyorum. Zaten üç günlük diye satılıyor. Bilginiz olsun. Ben iğnesini düşürdüm, buldum. Daha sonra enjektör çıkıyor. Bunu takıyoruz. Bunu bıraktım. Zaten önce ellerimizi yıkadık. Önce hijyen. Tekrar bir kolonyalayalım. Yapacağımız bölgeyi de kolonyalayacağız zaten. İnsülin kalemim burada. Buradan alacağız İnsülinimizi. Bunu takıyoruz tekrar. Biraz zor takılıyormuş. Bunu bana söylememişti eşim. Şimdi buradaki silikon alana koyduktan sonra iki yüz ünite kadar aldığımı söylemiştim. İnsülini çekiyoruz yavaş yavaş. Bakın. Şöyle geliyor zaten. Bakalım bir yandan da. Zaten şırıngalarımız da iki yüz ünite kadar aldı. Bunu aldıktan sonra bir de e, rezervuarımızın içerisinde sıkışan hava var. Bu havayı da çekmemiz gerekiyor. Şurada küçük bir penceremiz oluyor. Görünüyor mu? Delik. Buranın içerisi silikon. Yine buraya soktuğumuz zaman enjektörü havasını almak için geriye çekiyoruz birazcık. Bakın hava geliyor. Daha gelmemeye başlayana kadar çektim. Havasını aldım. Havasını aldıktan sonra burada baloncuklar oluşuyor. Biz bu baloncukları görmek istemiyoruz. Çünkü e, bu rezervuarın içerisine hava dolsun istemiyoruz. Bu havayı temizliyoruz. Öncesi küçük müdahalelerle birazcık ucundan çıkarabiliriz. Daha sonra tekrar ekleme yapabiliriz insülin kaleminden. Tekrar çıkarıyorum. Hiç hava kalsın istemiyorum. Temiz olsun istiyorum. Şimdi birazcık düştü iki yüz ünitenin altına. Birazcık daha çekmek istiyorum insülini.
Gerekirse içinde kalsın ama bana verebileceği insülini versin istiyorum. Gördüğünüz gibi içinde hava kalmayana kadar temizledik. Şimdi e, rezervuarı alıyoruz. Buradaki yine dediğimiz az önce havayı çektiğimiz küçük pencereden e, içeriye enjekte ediyoruz insülini. Taktık. Bu şekilde de verebilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Yavaş yavaş insülini enjekte ediyorum. Şu an hepsini aldı. Bakalım kaç ünite olarak gözükecek. Ben iki yüz ünite yükledim. Bakalım o kadar gelecek mi? Daha sonra önce güvenlik diyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve bunu tıbbi malzeme çöpüne atıyoruz. Bunlar çok tehlikeli. Herkesin eline ulaşmaması gereken tıbbi malzemeler maalesef. O yüzden dikkat ve özen gerekiyor. Ee, şimdi önce bu kulakçığı çıkarıyorum. Burada bir kulakçık var. Bu güvenlik kulakçığı. Bu kulakçığı çıkardıktan sonra arkadaşlar şurada bir tuş belirecek. Bu tuşu göreceksiniz. Oradaki tuş basıldığında kolunuza içerisinden bir iğne çıkacak. Vücudunuza girecek ve o iğne aracılığıyla size e, enjeksiyon yapılacak. Bu uç o iğneyi koruyor şu anda. Şu şekilde mandallı yukarı doğru kaldırdım, aşağı doğru indirdim. Belki görüyorsunuzdur. İçerisinde şöyle yapsam çok küçük bir iğne var. Pek gözükmüyor gibi ama. Daha sonra e, bu pompamızın kumandasının yanında çıkan cihaza çift taraflı bant yapıştırıyorum. Bu da zaten rezervuarların içerisinden çıkıyor. Daha sağlam durmasını sağlıyor. Zaten pompa ile ilgili en büyük sorun da bence e, o suyun altında su geçirmez şöyle böyle dedikleri olaya ben çok katılmıyorum. Yani ben deneyimleyemedim o kadar iyi olduğunu. Açıkçası tatilde kullanmak istemedim. O yüzden insülin kalemine geçtim. E, duşta ekstra paketler sarıyorum koluma su geçirmesin diye. Çünkü tıkanıklıklar falan oluyor. Hani bunlar da maliyetli şeyler. Açıkçası ben sürekli yenileyemem. O riski atamam. E, kullanamıyorum yani öyle o kadar suda rahat. Kullanan varsa nasıl kullandığı <laughs> konusunda bana da bilgi verirse çok sevinirim. Sonra şurada bir delik var zaten. O delik şuraya, şuradaki yerle eşleşiyor. Burası da zaten bu bandı yapıştırmamızdaki amaç da şuraya desteklemesi. Birbirleriyle eşleştiriyoruz.
Evet. Ben bunu kendime çevirmek zorundayım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Az önce size dediğim süresini uzatmadaki şey de şu şekildeydi. Bununla bu cihazı ayırdığınız zaman, pompayı ayır dediğinizde e, önce pompa ayrılıyor ama içerisinde minimum yetmiş ünite olması lazım. yetmiş ünitenin altındaysa yeniden bağlanmıyor. yetmiş üniteniz var ve bu cihazı ayırdınız. Daha sonra birleştirdiğinizde yeniden pompa gördü dediğinizde onu yeni pompa olarak algılayıp işleme devam ediyor. Ama daha kolay bir yöntemi var. Ben uzun süre böyle devam etmeme rağmen daha sonra daha kolayını öğrendim. Size onu da göstereceğim. Ee, bunu taktık arkadaşlar. Daha sonra cihazımızı alıyoruz. Kumandamızı alıyoruz. Açıyorum. Burada patch var. Yeni patch. Ana menüden seçtim. Yeni patch dedim. Aktif, aktifleştirmek için ileriye gidin diyor. Aktifleştiriyorum. Sonra diyorum. Ve ısındırıyorum makineye. Bu sırada yanıp sönüyor zaten. yüzde yüz olmasını bekliyorum. Isınmasını bekliyorum cihazın. Cihazın ısınması ne demek? İnsülin e, tüm cihaza eşit bir şekilde dağılıyor. Ve e, nefes nefese kalıyorum, kusura bakmayın, gebelikten <laughs> nefes alamaz oldum artık. Onun dışında her şey yolunda ama. E, cihazın ısındıktan sonra bunu kolumuza takacağız. Ya da istediğiniz karın bölgesi olabilir. Ben karnımda rahat edemedim. Bel bölgesi olabilir. Biraz kullanırken tereddütleriniz oluyor ilk başta. Sürekli bir yere çarpacak mıyım, edecek miyim? İşte kolda hassasiyet falan ama genel olarak rahat. Kablonuz yok, bir şeyiniz yok. Ee, sürekli her yerde, her şekilde insülin gönderebiliyorsunuz. Sıcaklarda bakalım, inşallah insülin bozulmaları da olmayacak diye tahmin ediyorum. yüzde yirmi beş kadar ısındı. Bu ısındıktan sonra normalde bu arada bunu demin de dediğim gibi yaptığı, ikinci kez yaptığım zaman vücudumda ısınıyordu. Hani bunun dışarıda ısınmasıyla kolumda ısınması arasında bir fark var mı onu bilmiyorum. Zannetmiyorum bir sorun olacağını ama bana bu şekilde gösterdiler öncesi ısınma yapalım diye. Ee, ve ben şu arkasındaki bantlar çok çabuk çıktığını düşünüyorum. Bunun için de bana yara spreyi önermişlerdi. Yara bandı sprey şeklinde. Yaranız olduğunda acil müdahale e, spreyi bunlar. Ben e, rezervuarı vücuduma takmadan önce spreyle o bölgeyi ıslatıyorum. Ama öncesi kolonya ile temizleyeceğim. Daha etli, daha yağlı bir bölgeye yapmanızı tercih ediyorum. Yani insülin gibi düşünün. Burayı önce hijyen bir şekilde temizliyorum.
Yine bu spreyi çalkalıyorum. Öncesi birazcık daha iyi koruması için sıkıyorum ki bandı gerçekten daha iyi koruyor. Şimdi buton kapağını çıkarın, pompayı gövdeye takın, iğneyi butona basın diyor. Biz zaten buton kapağını bir tık önceden çıkarmıştık. Kulakçıkları çıkarıyorum buradaki. Dikkatli bir şekilde. Ve şöyle tuş üstte gelecek şekilde buraya yapıştırıyorum. Yanlarından geçiyorum. Şöyle iyice geçiyorum ki iyice yapışsın o yara bandı spreyiyle. Şuraya da ulaşmam lazım. Evet. Kendimiz de yapabiliyormuşuz aslında. <laughs> Hep destek alıyoruz ama. Bakalım uzun süre kullanımda daha mı güzel taktım acaba eşimden? Göreceğiz. Şimdi şuradaki tuşa basıyoruz ve iğne vücudumuza saplanıyor. Hiçbir acı yok, hiçbir şey yok. Ne kadar acılı baksam da bir refleks <laughs> olmadığını emin olabilirsiniz. Daha sonra cihazda bazal aktifleştirmek için kaydırın, patch aktifleştirmesini iptal etmek için basın diyor. Ben ama aktifleştirmek için kaydırdım. Bazal aktifleşiyor diyor. Burada evet oldu şu anda. Ve gördüğünüz, görüyor musunuz bilmiyorum ama şansımı deniyorum. Görmüyor da olabilirsiniz. yüz yetmiş beş ünite insülin yükledi. Ee, bu insülin iki yüz ünite yüklememize rağmen yüz yetmiş beş geldi ama daha sonra dediğim gibi hani süreci uzattığınızda, e, şuradaki cihazı çıkardığınızda vesaire falan uzuyor. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ben size videonun sonunda süreci nasıl uzatacağınızı söyleyecektim ama e, ekran çok net gözükmüyor, parlıyor. Bu yüzden ben size ekranı yansıtacağım ayrı bir video çekeceğim bununla alakalı. altı gün, yedi gün, dokuz gün artık ne kadar insülin alıyorsunuz, ne kadar gidiyor, insülin ayarlarınızı nasıl yapıyorsunuz, bununla ilgili de ayrıca bir video çekerim. Çünkü bu video çok uzadı zaten. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim arkadaşlarım.